Sizlerle birlikte oynuyoruz. Evet. Takım gücümü görüyorsunuz, dört bin. Görüyorsunuz. Kadrom kaçta kaç sizce, yorumlarda yazın. Neyse, bunun için <laughs> videoyu başlatalım tabii ki de. Maç yapacağız. Arkadaşlar, ee, az önce sözleşmeden açtım şeyi. Lionel Messi çıkmadı. doksan altılık. Vallahi bilmiyorum niye çıkmadı artık. Çıksaydı iyi olurdu. Bekleyin arkadaşlar. Tamam. Her şey bence iyi şu an. Şuradan devam edelim. Arkadaşlar e, açılıyor. Biraz uzun sürecek. Ben de arkadaşımla görüşüyordum. Aklıma video çekesim geldi. Naz. Sizi kırmak istemedim. Bugün yayınlayacağım üçüncü video olacak bu. İnşallah. Evet arkadaşlar, rakibe bakalım. Nasıl bir şeymiş. Oh. Aslında baya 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 çok güçlü yani. Adamda morluk Neuer var. Evet. Ben yendim arkadaşlar. Ama sonuna kadar pes etmeyerek devam edeceğim. Ama inşallah yenerim ya. Abi. Evet arkadaşlar.
Bekleyin arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ee, umarım yeneriz. Aa, hayır. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Abi hayır. Çok kötü, çok kötü, çok kötü, çok kötü. Aa, oy. Fena girdik adama. Hayır. Helal. Hayır ya. Arkadaşlar biraz kötü oynayabilirim, kusura bakmayın. Ee, oha. Füze mi gönderiyorsun, pas mı atıyorsun? Öküz. Neuer son anda. At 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 at. Oha. Hakem bence de faul yani. Ya da faul demeyen ne bileyim yani. Evet. Şunu attık. Şunu attık. Hayır. Hadi lan kasma kasma ya. Manyak Neuer. Yani Ronaldinho'ya pas atıyorsun abi. O, bizim adamlar onları oynuyor. Hayır hayır. Geç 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 geç. Geç abi geç. Geç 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 geç. Bir de hava atıyor abi ya. Adamın takım gücü dört bin altı yüz, ben ne yapayım? Benim takım ikonlarla dolu olsa adamı bir çırpıda yenerdim. Tamam. Koş koş koş. Of hayır. Ah. Hayır hayır hayır. Ya. Yok, yedik yedik. Ha iyi iyi. Adam adam helal. Oha. Hakem oha. Vay.
Vay bak önden gidemiyorum ya, adam bana bile bile kayıyor. Onu ben de ona yaparım ha. Van Basten'ı. yüz Van Basten'ı yapacağım ben. yüz Van Basten'la gelir mi lan? Hadi be! Çok iyiydi. Yemin ederim çok iyiydi. Hadi azıcık böyle döndü ama. Sonuçta atamadık mı atamadık. Oy. Evet. Oha. Oha! Ben, ben onu yapmaya kalkışacağım şu an. Benim adamları, yani şu an adam korner kullanıyordu bile. Ama ama hayır, ona değil, ona değil, ona değil. Neyse, neyse, neyse. Hayır, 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 hayır. Al. Adam değiştirsene. Ah. Adamlar pas atamıyor abi ya. Of. Ben benden başlayacak tabii ki de oğlum. O beni yeniyor. Hayır. Oh. Koş oğlum, koş oğlum. Helal, helal, helal. Bek onlardan olsun. Ne olur onlardan olsun. Hadi. Hadi be. Ya bari onlardan olsaydı iyiydi ya. Cafu yok. Tamam. İyi. Vur oğlum helal. Vur oğlum. Helal helal helal. Değil. Helal değil. Hakkımı helal etmiyorum. Abi hadi ya. Aa. Aa, Pau Torres hadi. Helal. Jestons. Uy. Ronaldinho hayır hayır hayır. Aa. Ya. Oo. Hayır hayır hayır. İzin vermem ki. İzin vermem ki. Ya oha Maldini. Oha.
Serbest vuruş mu? Cidden mi abi ya? Kaçırdı bak. Ben de böyle olsa şu an abi bak. Ben de böyle olsa ben vuruş kullandırtmazlardı. Bak bak. Oy Neuer helal ama. Şu an kalede oyuncu olsaydı, yani oyuncu kaleci olsaydı olmaz ya. Vieira adam mısın lan sen? Değilsin tabii. Öldüyse bana. Onlarda da Vieira varmış lan. Aha koş. Koş koş koş. Ver helal oğlum. Helal oğlum. Helal oğlum. Maldini oğlum. Oğlum. Ya. Yenileceğim abi. Başka ne diyebiliriz abi? Benim oyuncularım çok kötü yani. Adamda no, mor Neuer var. Bizde bir şey bile yok ya. Hani güçlü oyuncu Van Basten sadece. Bir de Lewandowski. Bir de Mbappe var bende, onu kullanmıyorum. Abi adam Asensio ile güzel ara pas atıyor. Bıktım ya. Abi bir de adama adama çıkana bak. Bize çıkana bak ya. Abi inşallah onun bağlantısı gider. Ya. Hayır, yanlış yaptım. Hayır, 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 hayır. Uy helal. Helal lan. Ya. Ama oğlum çok iyiydi lan. Helal lan. Hakem bize Allah'tan şey vermedi. Penaltı. Kesin onlar yine kullanacak. Şey. Yani serbest vuruş diyeceğim. Kullanmadılar. Oh. Onlar kullanıyor, biz niye kullanmıyoruz değil mi? Abi Van Basten yüz olmasına rağmen ya. yüz olmasına rağmen. Kore'ye atamaz ki ya <laughs> arabası. O beceremez. Beceremez ki. Neuer. Abi Neuer bu oyunun bence en iyi kalecisi değil. Değil. Bu arada cidden değil mi öyle mi bilmiyorum. Daha Bir başlatın artık ya. on iki dakika olmuş zaten. Hadi. Bak beni çıkartmaya çalışıyor adam. Kesin bak dört bin oldum ya, bu kadar zor rakipler çıkıyor. Ha. Vallahi yazıklar olsun lan PES. Sana yazıklar olsun. Bir dört bin olduk diye yemin ederim var ya. Bizi yenme, yendirtmiyorsun ya. Bir Lionel Messi çıksa da bir dört bin iki yüz ya da dört bin yüz olsak be. Aha. E yok. Hayır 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 hayır. Aha. Hayır. Koş koş koş. Ah. Ah. Hayır. Ah. Ah. Jesus kaşınıyor. Of. Abi yok, yenildik biz. Biz yenildik. Oha hakem ama ama hakem. Allah'ım. Pau Torres kayar. Bunu da atarsan yani ne bileyim. Oo, Neuer. Neuer. Bombasını. Oh, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Ya. Neyse. Maçı tamamladık. Benim orada yanda. Abi. Bu, bugün de bir PES'le kazanarak bitirseydik iyiydi ya. Of. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Başka videolarda görüşmek üzere. Ee, ucu ucuna, ucu ucuna. <laughs> Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.